Sokağı bulduk Aylin. Burada bir yerde olmalı. Buradan sonrasını hallederiz, sağ ol. Doğru yerdeyiz.
Bu evlerden birinde olmalı.
Aç şunu be, aç!
Açmayacak mısın?
Tunç! Tunç!
Babam.
Burayı nereden biliyor?
Tunç!
Ya ne bileyim oğlum ya. Hadi ben kaçtım.
Tunç!
Sen bilirsin, hadi görüşürüz.
Tunç! Tunç!
Abi.
Neredesin oğlum sen? Neredesin?
Baba ben arkadaşlarla...
Ben keyfimden mi kaçırdım seni İstanbul'dan? Oraya tatil yapmaya mı gönderdik seni? O telefonunu açmayacaksan niye taşıyorsun oğlum yanında? Ha eşek kadar adamsın, hiç mi düşünmüyorsun bunları?
Ya baba ben arkadaşlarla kaldım. Geç yattım. Sabah erkenden gidecektim baba vallahi.
Ben bugün yine göz göze geldim Cevher'le, biliyor musun? Kaçırdık yine elimizden. Döndüm içimin başına. Neden? Çünkü biliyorum ki sen İzmit'tesin. Emin yerdesin. İçim rahat. Aklım sende değil. Ama sen burada arkadaşlarınla bana haber bile vermeden, telefonlarıma çıkmadan merkezden buraya gelene kadar neler geçti aklımdan sen biliyor musun? Yüzüme bak!
Ya bırak baba, abartma artık ya.
Tunç, gel ben seni eve bırakayım.
Çantası.
Beraber gidelim.
Sen gelme baba.